Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Gördüğünüz gibi Jetta aracımızı LLumar A T R on beş ile koruma altına aldık. Bu sayede müşterimiz hem güneşin zararlı ışınlarından hem de meraklı gözlerden korunacak arkadaşlar. Ee, ve yazın o yoğun sıcak havalarda klimayı üçte kullanıyorsanız birde kullanacaksınız. Gördüğünüz gibi profesyonel bir şekilde tüm aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu ve LLumar Manisa'yı takipte kalın. Herkese iyi işler.